Sevgili öğrenciler, Nevzat Çam Kurs Merkezi'nin hazırladığı bu özel çalışmaya hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan hemen önce küçücük bir hatırlatma yapmak istiyoruz. Eğer bu çalışmalarımızı, içeriklerimizi faydalı buluyorsanız ve devamının gelmesini de isterseniz lütfen YouTube kanalımıza abone olarak bize destek olun, olur mu? Yani sizin bu abonelikleriniz arttıkça biz de tabii daha fazla, daha güzel içerikler üretme motivasyonu buluyoruz. Ve tabii ki videomuzu beğenmeyi de unutmazsanız süper olur. Evet, bugün yine 8. sınıf Türkçe dersi konularından devam ediyoruz. Geçen sefer başladığımız cümlenin ögeleri ünitesindeyiz ve bugün özellikle nesne konusuna şöyle bir derinlemesine dalacağız. Biliyorum bu nesne konusu bazen biraz hani belirtili miydi, belirtisiz miydi, özneyle karıştırıyor muyum acaba gibi soruları akla getiriyor. Ama hiç endişelenmeyin, bugün hepsini netleştireceğiz birlikte. Bu arada bu çalışmamızda bize kaynak sağlayan, örneklerimizi aldığımız paylaşım yayınlarına da destekleri için çok teşekkür ediyoruz.
Evet, aynen öyle. Bugün cümlenin önemli yardımcı ögelerinden birini, yani nesneyi ele alacağız. Bütün detaylarıyla bul bul örnekle anlamaya çalışacağız. Hazırsak başlayalım mı yavaş yavaş?
Başlayalım, hazırız. O zaman en temelden gidelim. Nedir bu nesne? Tam olarak ne iş yapar cümlede?
Şöyle düşünelim. Cümlede bir iş, bir eylem var, değil mi? Yüklem bildiriyor bunu. Bu işi yapan da bir özne var. İşte nesne dediğimiz şey, öznenin yaptığı bu işten doğrudan etkilenen varlık ya da kavram. Yani eylem onun üzerinde gerçekleşiyor. Yardımcı ögelerden biri, yani özne ve yüklem gibi temel değil ama cümlenin anlamını tamamlamada çok önemli bir rolü var. Kendi içinde de hani dediniz ya karıştırılıyor diye ikiye ayrılıyor. İşte o ayrım önemli.
İki tür. İsimlerinden sanki biraz kopya çekebilir miyiz? Hani biri daha belirgin, öteki biraz daha muğlak gibi mi acaba?
Çok güzel yakaladınız, aynen öyle. İlki adı üstünde belirtili nesne. Bunu bulmanın formülü çok net. Yükleme iki soru soruyoruz. Neyi veya kimi? Bu sorulardan birine cevap alıyorsak işte o cevap bizim belirtili nesnemiz. Ve en büyük ipucu, hani böyle yanıp sönen bir lamba gibi düşünün. Belirtili nesne mutlaka ismin belirtme haleki dediğimiz ı ekini alır. Tabii ses uyumuna göre I, I, U, Ü de olabilir.
Aa evet, çok mantıklı. Sorunun kendisinde bile var. Neyi? Kimi? Oradaki iyi bize yol gösteriyor yani.
Kesinlikle. O ek belirtili nesnenin imzası gibi. Mesela annemi çok özledim cümlesine bakalım.
Tamam, bakalım.
Yüklemimiz ne? Özledim. Hemen soruyu yapıştırıyoruz. Kimi özledim? Cevap.
Annemi.
İşte bu. Annemi kelimesi belirtili nesne. Sonundaki i ekini de gördük mü? Tamamdır. Bu belirtili nesne.
Başka bir örnek, biraz daha farklı olsun. Balık tutmayı çocukken öğrendim. Yüklemimiz öğrendim. Soralım bakalım. Neyi öğrendim?
Balık tutmayı. Aa, bu bir kelime grubu.
Evet, ama kural değişmiyor. Bakın yine sonda ı eki var. Balık tutmayı ifadesi komple belirtili nesne oluyor.
Anladım, anladım. Yükleme neyi, kimi diye sor, cevabın sonunda da I, I, U, Ü ekini ara. Bu kadar net. O zaman kaynaktaki diğer örnekleri de bu gözle hızlıca bir tarayalım mı?
Tabii ki çok iyi olur.
Annem bıçakla domatesleri dilimledi. Neyi dilimledi? Domatesleri. Belirtili.
Evet.
Kulağındaki küpeyi nereden aldın? Neyi aldın? Küpeyi. Bu da belirtili.
Hı hı.
Dayım Muğla'nın tarihi yerlerini gezmiş. Neyi gezmiş? Muğla'nın tarihi yerlerini. Uzun ama sonunda i var, belirtili.
Aynen öyle, tamlama grubu şeklinde.
Mesut, küçük çocuğu yanına çağırdı. Kimi çağırdı? Küçük çocuğu. Yine belirtili.
Doğru.
Evden çıkarken anahtarını ve cüzdanını aldı. Neyi aldı? Anahtarını ve cüzdanını. İki tane var, ikisi de belirtili. Tamam, bu i kuralı ve sorularla belirtili nesne bayağı netleşti sanki.
Süper. O i eki gerçekten de belirtili nesnenin kimlik kartı gibi. Şimdi gelelim onun kardeşine, biraz daha gizemli olana, belirtisiz nesne. Bunu bulmak için yükleme sorduğumuz soru ise sadece ne? İşte burası biraz daha dikkat istiyor. Çünkü belirtisiz nesnenin en ama en önemli özelliği yalın halde olması. Yani az önceki o ı, i, u, ü ekini almaması.
M, sorusu. İşte şimdi benim de kafamda ampuller yandı. Çünkü biz özneyi bulurken de ne sorusunu kullanıyoruz. Ağaç devrildi desem, devrilen ne diye soracağım, cevap ağaç olacak ve bu özne. Şimdi nesne içinde ne sorarsak nasıl ayıracağız? Bu tam bir çeldirici gibi duruyor.
İşte tam olarak konunun en kritik, en çok hata yapılan noktasına geldiniz. Öğrenciler en çok burada zorlanıyor ama çözümü var, merak etmeyin. Çok sağlam bir kuralımız var. Cümleyi ögelerine ayırırken mutlaka belli bir sırayı takip etmemiz gerekiyor. Biz buna kısaca yön kuralı diyoruz. Yani yüklem, özne, nesne. Önce yüklem, sonra özne, sonra nesne. Sıra bu.
Yön, yüklem, özne, nesne. Tamam.
Neyi buluyoruz? Özneyi bulduk mu? Cepte mi? Harika. İşte ancak ve ancak özneyi bulduktan sonra tekrar yükleme dönüp ne sorusunu soruyoruz.
Eğer bu ikinci sorduğumuz ne sorusuna cevap veren yalın halde, yani o meşhur i ekini almamış bir kelime veya grup varsa, işte o zaman bulduğumuz şey belirtisiz nesne oluyor.
Oo, sıra çok kritikmiş. Yani yüklemi bulur bulmaz ne diye atlamak yok. Önce kim veya ne ile özneyi bul, sonra tekrar ne diye sorup nesneyi ara. Anladım.
Kesinlikle. Bakın örnekle çok daha net olacak. Akşama kadar 10 kasa hamsi satmış. Yüklemimiz ne?
Satmış.
Tamam. Yön kuralı başlıyor. Önce özne. Satan kim? Cümlede yazıyor mu?
Yazmıyor ama o yani gizli özne olduğu belli.
Harika. Gizli özne o. Özne tamam. Şimdi özneyi bulduğumuza göre nesne için soruyoruz. O ne satmış? Cevap?
10 kasa hamsi.
Peki 10 kasa hamsi ifadesinin sonunda i eki var mı?
Yok, yalın halde.
İşte bu. Yalın halde ve özneden sonraki ne sorusuna cevap verdi. Demek ki 10 kasa hamsi belirtisiz nesne.
Süper. Sıralama her şeymiş gerçekten. Peki diğer örneğe de bakalım. Misafirlerle evin balkonunda çay içtik. Bunu da yönle yapalım mı?
Yapalım tabii. Yüklem, özne, içen kim?
İçtik. Biz, yine gizli özne.
Tamam, özne bulundu. Şimdi nesne için soruyoruz. Biz ne içtik?
Çay.
Yalın halde mi?
Evet.
O zaman çay kelimesi nedir?
Belirtisiz nesne. Tamamdır, yön kuralı gerçekten işe yarıyor. O zaman kaynaktaki diğer belirtisiz nesne örnekleri de hep bu mantıkla çözülmüştür. Murat ağaçtan elma kopardı. Önce özne Murat, sonra ne kopardı? Elma. Belirtisiz.
Aynen.
20 yaşlarındayken pek çok öykü yazmış, özne o, gizli. Sonra ne yazmış? Pek çok öykü, belirtisiz.
Doğru.
Konuklara şerbet ve tatlı ikram ettik. Özne, biz gizli. Sonra ne ikram ettik? Şerbet ve tatlı, belirtisiz. Hepsi aynı mantık.
İşte bu kadar. Bu sıraya dikkat ettiğiniz sürece o korkulan özne-nesne karışıklığı büyük ölçüde ortadan kalkar.
Peki, o ilk başta kafamı karıştıran ne sorusunun hem özne hem nesne olabildiği duruma, şu güllü örneklere bir daha dönebilir miyiz? Farkı iyice görelim.
Elbette çok iyi olur pekiştirmek için. Cümleler şunlardı. 1. Kırmızı güller mis gibi kokuyordu. 2. Babam çiçekçiden bir demet gül almış.
Evet.
Şimdi yönle bakalım ikisine de. Birinci cümle, yüklem kokuyordu.
Önce özne. Kokan ne? Cevap kırmızı güller. Tamam, bu özne. Peki özneyi bulduktan sonra başka bir ne sorusuna cevap var mı? Ne kokuyordu diye tekrar sorunca yine kırmızı güller cevabı geliyor ama o zaten özneydi. Başka cevap yok. Demek ki bu cümlede nesne yok.
Tamam.
İkinci cümle, yüklem almış, önce özne, alan kim? Cevap babam, özne cepte. Şimdi nesne için tekrar soruyoruz. Babam ne almış? Cevap bir demet gül. Peki ı eki var mı sonunda?
Yok.
İşte bu, özneden sonra sorulan ne sorusuna cevap verdiği ve ek almadığı için belirtisiz nesne oluyor.
Harika. İşte şimdi fark çok net. Önce özneyi bulmak şartmış ne sorusu için.
Kesinlikle. Bir de nesneyle ilgili unutmamamız gereken çok önemli bir kural daha var. Yüklemi fiil olmayan cümleler. Yani yüklemi isim veya isim soylu bir sözcük olan cümleler. Biz bunlara ne diyorduk?
İsim cümleleri.
Aynen, isim cümleleri, işte bu isim cümlelerinde nesne bulunmaz. Mantığı da çok basit aslında. Ortada bir fiil, yani bir iş yoksa o işten etkilenecek bir nesne de mantıken olamaz. Mesela şu cümleye bakalım. İlk insanların karanlık gecelerini aydınlatan parlak dolunay sayısız efsaneye kaynaktır. Yüklem hangisi?
Kaynaktır.
Peki kaynakmak diye bir fiil var mı?
Yok. Bu bir isim. O zaman bu bir isim cümlesi. Kuralımıza göre ne olmaması lazım?
Nesne olmaması lazım.
Aynen öyle. Sağlamasını yapalım yine de yön ile. Kaynak olan ne? Cevap, ilk insanların karanlık gecelerini aydınlatan parlak dolunay. Bayağı uzun bir özne oldu bu. Peki bu özneden sonra neyi kaynaktır, kimi kaynaktır veya başka bir ne kaynaktır sorusuna cevap var mı?
Yok, sadece neye kaynaktır var, o da sayısız efsaneye oluyor ama o nesne değil.
Bravo, o dolaylı tümleç. Demek ki kuralımız çalışıyor. İsim cümlesinde nesne yok. Tamamdır. Bu da cepte. Yüklem isimse nesne arama işimiz kolaylaşır. Epey bilgi edindik. Şimdi bunları bir test edelim mi? Kaynağımızın 25. sayfasındaki 5. örnek soru tam bunun için galiba. Okuyorum soruyu. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde nesne kullanılmamıştır? Metinde şöyle: 1. Dünyamızın uydusu Ay binlerce yıldır insanların düşlerini süslüyor. 2. İnsanlar binlerce yıldır gökyüzüne bakıyor ve karanlıkın içinde ışıldayan ayı görüyorlar. 3. İlk insanların karanlık gecelerini aydınlatan parlak dolunay sayısız efsaneye kaynaktır. 4. Ayın değişen görünümü ve gökyüzündeki hareketi zamanın akıp gittiğini göstermektedir.
Harika bir soru. Hadi bakalım, tek tek inceleyelim öğrendiklerimizle. Birinci cümle. Yüklem süslüyor. Bu bir fiil. Özne, süsleyen ne? Dünyamızın uydusu ay.
Nesne neyi süslüyor? İnsanların düşlerini. Sonunda ı'yı var. Burada belirtili nesne var mı? Tamam. İkinci cümle. Yüklem görüyorlar. Fiil, özne, gören kim? İnsanlar. Nesne, neyi görüyorlar? Karanlığın içinde ışıldayan ayı. Yine ı eki var. Burada nesne var mı?
Var, belirtili nesne.
Üçüncü cümle. Yüklem kaynaktır. Hop, bu neydi?
İsim, kuralımız vardı. İsim cümlelerinde nesne olmaz.
Aynen. Yine de kontrol edelim. Kaynak olan ne? İlk insanların karanlık gecelerini aydınlatan parlak dolunay. Özne. Başka neyi, kimi, ne sorusuna cevap var mı? Yok. Demek ki burada nesne yok.
Tamam, cevap bu gibi duruyor ama dörde de bakalım.
Bakalım. Dördüncü cümle. Yüklem göstermektedir. Fiil. Özne, gösteren ne? Ayın değişen görünümü ve gökyüzündeki hareketi. Nesne, neyi göstermektedir? Zamanın akıp gittiğini. Sonunda i var mı?
Var. Burada da belirtili nesne var.
O zaman nesne kullanılmayan cümle hangisi oldu?
Üçüncü cümle, yani doğru cevap C seçeneği oluyor. Kaynaktaki çözümle de aynı, süper. İsim cümlesi kuralı çok işe yaradı burada.
Kesinlikle. Kuralları bilince analiz hızlanıyor. Şimdi aynı sayfada hemen altındaki etkinlik 6'ya geçelim mi? Orada da metinlerdeki belirtili ve belirtisiz nesneleri bulmamız isteniyor. Şöyle hızlıca üzerinden geçelim.
Geçelim. Metin 1'de İlkay bir şeyler çıkarıyordu.
Orada yüklem çıkardı, özne İlkay, neyi çıkardı? Kitaplarını, belirtili nesne.
Tamam. Metin 2'de kuru yemişçiden fındık fıstık alınıyor, para veriliyor, para üstü alınıyor.
Evet, burada birden fazla var. Aldım yüklemi için, özne ben gizli, ne aldım? Fındık fıstık. Ek yok, belirtisiz nesne. Uzattım yüklemi için özne ben gizli. Neyi uzattım? Parayı. I var, belirtili nesne. Sonraki aldım için yine özne ben gizli. Neyi aldım? Paranın üstünü. Bu da ü almış belirtili nesne.
Anlaşıldı. Metin 3'te güneş gözleri rahatsız ediyor, araba kullanılamıyor, gözlük takılıyor.
İlk yüklem rahatsız etmişti. Özne güneş. Neyi rahatsız etmişti? Gözlerimi, belirtili. İkinci yüklem kullanamazdım. Özne ben gizli. Neyi kullanamazdım? Arabayı, belirtili. Üçüncü yüklem taktım. Özne ben gizli. Neyi taktım? Güneş gözlüğümü. Hepsi belirtili çıktı bunda.
Evet, Metin 4 ormanda mantar toplanıyor.
Yüklem topladık, özne biz gizli, neye topladık? Mantar, ek yok, belirtisiz nesne.
Son olarak metin 5, balıkçılar ağlarını atıp çekiyor, mutlu oluyorlar.
Orada bıraktı, çekti yüklemleri var. Özne, balıkçılar, neyi bıraktı çekti? Ağlarını, belirtili. Sonra mutlu etmişti yüklemi var. Özne, ağlardaki balıklar. Kimi mutlu etmişti? Balıkçıları. Bu da ı almış, belirtili nesne.
Çok güzel, bu etkinlikte türleri ayırt etmek için iyi oldu. Son bir pratik daha yapalım mı? Yine aynı sayfadaki etkinlik 7. Bu defa sadece nesneyi bulup altını çizin diyor ama biz söyleyelim. 10 cümle var. Ben okuyayım, siz nesneyi ve türünü söyleyin.
Harika. Hadi bakalım.
1. Her sabah kahvaltıda 2 tane yumurta yerim.
Yüklem yerim, özne ben, gizli. Ne yerim? İki tane yumurta. Ek yok, belirtisiz nesne.
2. Tarık odasındaki panoya matematik dersiyle ilgili küçük notlar asmış.
Yüklem asmış. Özne Tarık. Ne asmış? Matematik dersiyle ilgili küçük notlar. Uzun ama ek yok, belirtisiz nesne.
3. Son paramla tiyatro bileti aldım.
Yüklem aldım. Özne ben, gizli. Ne aldım? Tiyatro bileti. Belirtisiz nesne.
4. Havanın soğuk olduğu günlerde iş yerine gitmek için dakikalarca taksi beklerdim.
Yüklem beklerdim. Özne ben, gizli. Ne beklerdim? Taksi. Belirtisiz nesne. Mi için özne ablam. Neyi açtı? Pencereleri. Belirtili nesne. Havalandırdı yüklemi için özne yine ablam. Neyi havalandırdı? Salonu ve diğer odaları. Bu da belirtili nesne.
6. Yan yana dizilen çocuklardan biri elindeki balonu gökyüzüne salıverdi.
Yüklem salıverdi. Özne yan yana dizilen çocuklardan biri. Neyi salıverdi? Elindeki balonu. Belirtili nesne.
7. Okumayı çok sevdiğinden her akşam 20 sayfa kitap okurdu.
Yüklem okurdu. Özne o, gizli. Ne okurdu? 20 sayfa kitap. Belirtisiz nesne.
8. Takım elbiseli bir adam istediğimiz parayı bir çantaya koyup bize teslim etti.
Yüklem teslim etti. Özne takım elbiseli bir adam. Neyi teslim etti? İstediğimiz parayı, belirtili nesne.
9. Gökyüzünü teleskopla izlerken parlak bir yıldız gördüm.
Yüklem gördüm. Özne ben, gizli. Ne gördüm? Parlak bir yıldız, belirtisiz nesne.
Ve 10. Suna öğretmen Descartes'in "düşünüyorum öyleyse varım" sözünü tahtaya yazdı.
Yüklem yazdı. Özne Suna öğretmen. Neyi yazdı? Descartes'in Düşünüyorum öyleyse varım sözünü. Bayağı uzun bir alıntı ama sonunda ü var, belirtili nesne.
Harika. Vallahi bütün etkinlikleri de bitirdik. Nesne konusunu, belirtili, belirtisiz ayrımını, o sihirli i ekini, neyi kimi ne sorularını, yön kuralının önemini ve isim cümlelerinde nesne olmadığını herhalde artık iyice anladık.
Tamam, nesneyi anladık ama cümlede başka yardımcı ögeler de var. Hani dolaylı tümleç dedik, zarf tümleci var. Onların da soruları farklı. Neye, nerede, nereye, kimde, nasıl, ne zaman gibi. İşte nesneyi bunlarla karıştırmamak için ne yapmak lazım? Her ögenin sorusu farklı aslında.
Aa, evet, bu çok iyi bir nokta. Nesneyi bulduk ama diğerleriyle karıştırma ihtimali de var tabii.
Kesinlikle. Belki bir sonraki sohbetimizde de işte bu ögeleri birbirinden nasıl ayırt ederiz, hangi soru hangi ögeyi buldurur, nesneyle dolaylı tümlecin veya zarf tümlecinin farkları nelerdir? Bunlara odaklanabiliriz. Ne dersiniz?
Bence harika bir fikir olur. Nesneyi tam oturtmuşken onu diğerlerinden ayırma becerisini kazanmak konuyu tamamlar. Sevgili öğrenciler, umarız nesne konusundaki bu derinlemesine sohbetimiz faydalı olmuştur. Kafanızdaki soru işaretleri biraz olsun dağılmıştır.